Yani zikri daimin oluşması için saadatımız bizlere virt dersi vermişlerdir. Virt dersi vermişlerdir. İlk başta inşallah Sofi kardeşlerim buna dikkat etsinler. İnşallah tövbe alan, inabe alan, inşallah en azından beş bin lafz-ı celal dersini alsınlar. Bir insan eğer virt çekmese ben sofiyim demesin muhterem kardeşlerim. İnşallah sofiliğin şartı inşallah muhakkak kalp dersini çekmektir. İnşallah sofi kardeşlerimiz buna dikkat etsin. Genç kardeşlerimiz buna dikkat etsin. Bizim tam hayat suyumuz muhterem kardeşim. Hele bu zamanda inşallah bu zamanda daha da fazla ihtiyacımız var. Gafletin çok olduğu, günahın çok olduğu, haramın çok olduğu bir zamanda bizim Allah'a Celle yönelmeye çok daha fazla ihtiyacımız var. İnşallah kendimizi bu büyük nimetten inşallah mahrum etmeyelim muhterem kardeşlerim.